Merhaba değerli dostlar. Bugün tasavvuf anlayışında herkesle ve hiç kimsesiz olma haline dair, yani halvetler encümene dair, kalabalıkta yalnızlığa dair birkaç kelam edeyim istedim. Farsça Ba Heme Bi Heme dedikleri, yani hem onlarla hem değil. Kalabalıklar içerisinde yalnız olmak. Hani Muhammed İkbal'in Cavidnamesinde de dediği gibi, ey kervana katılan herkesle yürü fakat yalnız ol. Tabii bu yalnızlık günümüz popüler anlayışına göre bir yalnızlık değil. Bu yalnızlık beraberinde bir tefekkür, derin bir muhasebe, iç muhasebe, bir hesaplaşma bir de beraberinde getiren bir yalnızlık. Hani Necip Fazıl diyor ya, tırnakları en yırtıcı hayvanın pençesinden, daha keskin eliyle başını ensesinden ayırıp o genç adam uzansa yatağına ve yerleştirse kafasını iki diz kapağı arasına ve soruverse, ben neyim ve bu hal neyin nesi? Yetiş, yetiş, ey sonsuz varlık muhasebesi. İşte bu bir muhasebe anını da beraberinde getiren bir yalnızlık duygusu ve tasavvuftaki karşılığıyla bundan biraz bahsetmiş olmak istedim. Yani hem insanlarla, çünkü zahir alemdeki düzeni bozmamak ve zahire ittibanın da şart olduğu bir terbiye ve anlayışla hem insanlarla olmak hem de içinde yaratıcıyı ve Tanrı'yı çağrıştıran bir yalnızlık içerisinde olmak burada aslında bahsettiğimiz. Tabii ki bu kutsal bir yalnızlık, tatlı bir hüzün, bir özlem. Hani ruhun kafesteki kuş misali bedenden kurtulup da Elest bezminde görmüş olduğu Tanrı'nın nuruna erişme isteği ve erişememenin de vermiş olduğu bir aslında tatlı bir hüzünü de çağrıştırıyor bu duygu. Ve Yani yürüdüğümüz yolda bu hüzünlü yüzlere rastlıyoruz. O alnında işaret olan ve yüzlerinde o derin hüzün, gözlerinde o derin hüzün gördüğüm insanlara ve dostlarıma buradan selam etmek istiyorum. Ve Yunus'un da bir beytiyle bu kısa konuşmamı, bu kısa sohbeti sonlandırmak istiyorum. Bir garip öldü diyeler, 3 gün sonra duyalar, soğuk su ile yuyalar, şöyle garip bencileyin. Yunus'u almış olduk, dostlarımızı almış olduk. Hepinize sevgiler sunuyorum. Görüşmek üzere dostlar.